Bizim hayatımız Müslüman olarak bizim yaşadığımız bu dünya hayatı üç şeyden biriyle devam eder. Ya Allah'ın nimetlerini görür, o nimetlere karşı sabreder, şükreder, istiğfar eder, mantıkla bir hayat yaşarız. Ya da nimetlerin önünde şımarır, şükretmeyi bilemez, sabretmeyi bilemez, azar gideriz. Veyahut da günah işler, günahımızdan tövbe etmeyi, istiğfar etmeyi beceremez, günahımızla Rabbimize gider, helak oluruz. Ya da filan Allah dostunun başına geldiği gibi günah işler ama sonra sabreder, Rabbimize tertemiz gideriz. Demek ki biz şükür, sabır ve istiğfar diye isimlendirebileceğimiz üç ayaktan birinin üzerinde duruyoruz. Sabrediyoruz, şükrediyoruz, istiğfar ediyoruz. Hangisi olursa olsun bizi muhakkak kazandırıyor. Kardeşlerim, nimetler de, musibetler de, yanlışlar da, her şeyimiz Allah'ın bizim ayağımız kaymadan ne kadar nimeti kullanabileceğimizi, ne kadar sıkıntıya dayanabileceğimizi görmek istediği şeyler, imtihanlar olduğu için sonunda nimetlere karşı sabredenler kazanacaklar. Sıkıntılara karşı sabredenler kazanacaklar. Gençlik heyecanını sabredip ilim yolunda, Allah'a kulluk yolunda kullananlar mücahit olarak, iyi mümin olarak Rablerine kavuşacaklar. İhtiyarlık günlerini boş kuruntularla, geçmişin hikayeleriyle geçirme yerine Allah'a daha yakınım olayım, daha çok zikredeyim diye ihtiyarlığın verdiği sıkıntılara rağmen sabırla geçirenler de Rablerine o sabır heyecanı sayesinde daha iyi mümin olarak gidecekler. Genç olsun, ihtiyar olsun, kadın olsun, erkek olsun, bütün müminler Allah'ın kulu olduğunu ve Allah'ın her halükarda gecesiyle gündüzüyle, yazıyla kışıyla, gençliğiyle ihtiyarlığıyla muhakkak bir çeşit imtihan etmeyi murad ettiğini bildiğine göre mümin neticede kazanır.